Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle palamut nasıl temizlenir bunun hakkında bir video paylaşacağız. Bundan önceki videomda palamutun taze olup olmadığını nasıl anlarız bunu çekmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Şu anda Ekim ayının 17'sindeyiz. Palamutun yağlanmış olduğu zamandır. Palamut yağlandığı zaman çok harika ızgara ve tavada oluyor. Fırında da yapılmışlığımız vardır. Fakat ben ızgara ve tavada tercih ediyorum. Bununla ilgili de zaten bir video çekeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Öncelikle palamutumuzu şu şekilde yatırıyoruz. Şu yüzgeç kısmından tutup şunun dibine bıçağı sokacaksınız. Gördüğünüz gibi yüzgece doğru indik. Aynı şekilde bu tarafa da yapacağız. Yüzgeci kaldırıyorsunuz. Şunun dibine bıçakla dalıyorsunuz. Ve aşağı doğru gidiyoruz. Ve kafa kısmını koparıyoruz. Kafa kısmını kopardıktan sonra palamutunuzun içerisindeki pislikleri çıkarmanıza gerek yok. Çünkü bunu keseceğiz. Kuyruğu kesmenize gerek yok. Şu kuyruğun dip kısmından şu şekilde bir yara açıyoruz ve elimizi şu şekilde bastırdıktan sonra bıçakla keseceğiz. Burası lob kısmı derler. Tamamıyla ettir. Gördüğünüz gibi tamamıyla et. Bunu şöyle bunun içerisine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi pisliklerimiz meydana çıktı. Buradan pisliklerimizi şu şekilde alacağız. Şimdi palamutu temizledikten sonra şu yanak kısmını kesmeniz gerekiyor. Bunu kızartırken de sizlere değineceğim. Şu kısmı kesiyoruz. Çünkü bunu kızartırken derisini sevmeyenler derisini rahat alabilmesi için bunu yapması gerekiyor. Zaten bu kısımda yağ olduğu için yağını almamız lazım. Şu kısımda kesiyoruz. Ekseriyette kılçığı şu bölgededir. Fakat ben bunun kılçığını temizlerken değil de pişirirken alıyorum. Pişirdikten sonra daha rahat oluyor. Çünkü bunun kılçığı sadece şu kısımda var. Diğer kısımlarda kılçığı pişirdikten sonra çekip çıkarabiliyorsunuz. Şu anda balığımız taze olduğundan dolayı dağılma riski hiç yok. Aynı şekilde çevirip bu kısmını da keseceğiz. Evet, şu kısmımızı da aldık. Gördüğünüz gibi harika bir eti var ve balık gayet taze. Şimdi dilerseniz şurada kılçık tarafı kaldı. Yani kemik tarafı kaldı. Kılçıkların olduğu taraf. Bunu ben atmıyorum. Bunu da pişireceğiz. Çünkü içerisinde gayet güzel bir şekilde eti var. Şuradaki yağ kısımlarını alabilirsiniz. Şurası yağdır. Sırt kısmı.
Şöyle sırt kısmındaki yağı alıyoruz. Çünkü burası bir kahverengidir. Kimisi bundan hoşlanmaz. Bundan dolayı ben size göstermek adına onu alıyorum. Fakat ben onu almıyorum. Onu da yiyorum. Çünkü o da balığın yağını, özellikle balık yağını eczanelerden alıp yiyoruz. Oradaki balık yağını alıp yiyeceğimize balığın üstündeki hakiki yağı da yiyebilirsiniz. Çünkü palamutun yağı gayet güzeldir. Özellikle bunun ızgarası yapılırken balığın yağlanması beklenir. Bu kısmı da kesiyoruz ve şurası kalıyor. Bunları daha sonra su ile yıkayacağız. Bunu da buraya atıyoruz. Diğerleri için de aynı şeyleri uygulayacağız. Yani balıklarımızı bu şekilde şu yüzgeç bölümünden aşağı doğru daldırıyoruz bıçağımızı. Bıçağınızın çok iyi ve güzel kesmesi gerekiyor. Eğer kör bıçağa denk getirirseniz bu şekilde kesemezsiniz. Şu sırttaki yüzgeci ben zaten sonradan kestiğim için almıyorum. Bazen buraları alanlar da var. Yani şu kısmında da yüzgeçleri var. Aynı şekilde bunu da uyguluyoruz. Ve bu şekilde balıklarımızı temizlemeye ve kesmeye devam ediyoruz. Balığı temizlemek için şöyle süzgecimiz var. Altında da kabımız var. Şöyle güzel bir şekilde şu üstündeki kanı alıyoruz. Şimdi balık bayat olduğu zaman burasını zaten bunun şeyi çok erken dağılıyor eti. Bundan dolayı bayat balıkta bu şekilde anlaşılıyor. Balıklarımızı yıkadıktan sonra şöyle süzgecin içerisine koyup üzerindeki suyun damlamasını bekliyoruz. Yani süzülmesini bekliyoruz. Çünkü bunu yapmasak yağın içerisine kızartacağımız için yağ sulandırıyor. Yağ sulanınca da balığın dağılmasına sebep oluyor. Bundan dolayı bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Farklı bir işlem daha uygulayacağım bunlara. Üzerindeki suyu almak için, nemi almak için. Bu arada da detaylı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi balıklarımızı bir saat bekledikten sonra şöyle rulo peçete ya da beyaz kağıtlar var. Onların üzerine de yapabilirsiniz. Ben şöyle bunları yere seriyorum. Bu biraz israf olacak ama eğer kağıt varsa ona daha iyi olur. Şu şekilde bıraktık. Çünkü balıkların suyunu almam gerekiyor. Bunları bunun üzerine koyuyoruz. Şu kısım üstte kalacak, şu kısım altta kalacak. Şu şekilde diziyorum.
Bu şekilde peçeteler bunun suyunu emecektir. Suyunu emdikten sonra kızartırken öteberiye yağ sıçratmayız. Hem de balığımız sulanmamış olur. Bunu serdikten sonra bunun üzerine kağıtları koyalım. Şöyle bunun suyunu alsın. Gördüğünüz gibi içindeki suları alıyorlar. Şimdi aşağı kısımda fazla su olmayacağından dolayı, bundan dolayı deri kısmını aşağıda, et kısmını yukarıda yaptık. Bu şekilde yaklaşık olarak bir yarım saat daha bekleteceğiz. Şöyle ellerinize bastırın. Bunun içindeki suyu alsınlar. Bu şekilde uygulamamızı yapıyoruz ve içindeki suyu alıyoruz. Bunlara ne gerek var diye derseniz siz direkt olarak da yapabilirsiniz. Fakat palamutta ben bu şekilde bir tercih yapıyorum. Siz bu şekilde yapmadan da kızartabilirsiniz. Neden bu şekilde yaptığımı da o zaman daha iyi anlarsınız. Çünkü yağ sulandığı zaman balığı çok kötü bir şekilde bozuyor. Bundan dolayı ben böyle tercih ediyorum. Yarım saat geçtikten sonra gördüğünüz gibi peçetelerimiz bayağı bir ıslanmışlar. Bunları kaldırıyoruz. Şöyle yapışmayacak şekilde. Böyle bayağı bir sulanmış bunlar. Tekrardan bir peçete alıp üzerini kurulayabilirsiniz. Şimdi bunları ben harmanlayacağım. Izgara yaparken farklı bir uygulama yapacağız. Tava yaparken farklı bir uygulama yapacağız. İnşallah bunların ızgarasını yaparken sizlere değinirim. Fakat bugün ben kızartma yapacağımdan dolayı bunu mısır unu ile karıştıracağım. Bölgemizde bu şekilde yapıldığı için ben böyle tercih ediyorum. Ama siz dilerseniz bunu sade olarak da pişirebilirsiniz. Şimdi sade olarak pişirdiğiniz zaman herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Fakat mısır unuyla yapacağım için orada bir mısır unu nasıl harmanlanır onu göstereceğim. Şimdi mısır ununu karıştırmadan önce, gerçi mısırın içerisine de biraz tuz atacağım fakat balık yeterince tuz alamadığından dolayı ilk önce şöyle bir bunların üzerine et olan kısma tuzlarımızı dökelim. Balık biraz tuzlansın. Bu şekilde bir yaklaşık olarak bir 10 dakika bekleyin. Balık tuzu emsin. Tuzu emdikten sonra mısır ununa bulayacağız.
Ve ben bunun üzerine biber ekliyorum. Baharat olarak buna kırmızı pul biber çok iyi gidiyor. Karabiber atanlar var fakat ben bu baharat meselesi tamamıyla sizin tercihiniz. Şöyle biberlerimi de üstüne serpiyorum. Biber tercihi size ait. Acı istiyorsanız acı da dökebilirsiniz. Tatlı normal diğer biberler de olabilir. Baharat olarak dediğimiz gibi tamamıyla tercih sizin. Ama ben kırmızı pul biberi buna çok yakıştırıyorum. Kalan biberimizi de şöyle yaklaşık olarak bir kaşık ya da iki kaşık balığın çokluğuna göre mısır unumuzu atacağız. Şöyle bir tabak içerisine mısır unumuz var. Bunun içerisine bir kaşık tuz atıyoruz. Şöyle dolu olan bir tabağın içerisine bir kaşık yemek kaşığı tuz. Çünkü balığın üzerine de tuz serptiğim için fazla tuz olmaması gerekiyor. Bunu bir güzel şekilde harmanlayacağız. Şöyle güzelce harmanlıyoruz bunu. Mısır unumuzu ve şöyle tepsinin içerisine yayıyoruz. Ve balığımızı mısır ununa batırırken ters çeviriyoruz. Ters çevireceğiz. Çünkü etli olan kısım mısır ununa bulanacak. Bu şekilde tüm balıklarımızı mısır ununa buluyoruz. Buradan itibaren hızlandırırım. Etrafındaki mısır unlarını şöyle üzerlerine döküyoruz.
Ve balığımız hazır arkadaşlar. Bundan sonrası tavalık. Tavaya da kızartmasını yaparken ben tereyağı ile tercih ediyorum. Sıvı yağınız, normal sıvı yağ atmıyorum. Var ise zeytinyağı, hakiki zeytinyağı atabilirsiniz. Zaten balık kendisi yağlı olduğu için çok da yağ gerektirmiyor. Izgara yaparken görüşmek üzere.